Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Logitech G105 adlı klavyemizi, keyboard'umuzu inceliyoruz arkadaşlar. Kutuyu açmıştım önceden. Şimdi arkadaşlar açtığımızda böyle bir gözüküyor. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Bir dakika. Kuzenim çekiyor, tutturamadı. Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama. Orta derece tut. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde Logitech G105 adlı. Bu tuşumuz zaten bildiğiniz gibi şu Windows tuşunu şey yapmayı bastım ve incelemiyor. Bu da ışıklarını açıyor arkadaşlar. Kablosu da şöyle bir şey, bayağı bir uzun. Altına baktık mı arkadaşlar, böyle kırmızı bir şey var. Şu yanlarından açma, kaldırma yerleri var. Ve çok güzel bir ürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndük. Kardeşimden oda baskını yedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle böyle çok güzel bir klavyemiz var. Sevdim yani ben bunu. Bu klavyeyi satın alabilirsiniz. Fiyatı hepsiburada.com'da 118 lira. Bimeks, Teknosa gibi yerlerde 150 TL'dir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın yani. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.